Hani biliyor musun? Yıllar yılı yapayalnız, tek tabanca ve hiç kimseye eyvallah etmeden için şu alemin içerisinde çivi gibi çakılıp kaldım. Sevenim oldu, dövenim oldu, kahredenim oldu, sevgi seline koyanım oldu. Ama seveni de seviyorum, sevmeyeni de seviyorum. Çünkü beni sevmeyenleri de Allah yarattı diyorum. Bir gün hani seninle sanat misali karşılaşmıştık ve dedin ki beni arkadaş alır mısın? Yok dedim. Onu sayfam bilir. Ve uzun süre seninle biz görüşmedik. Allah'a kurban olayım. Yani o kadar güzel, o kadar tatlı, o kadar şirin bir karşılaşma ki ta dört beş ay sonra hani bugünümüzün teknolojisi var ya, telefon diyorlar adına. Onunla bir merhabalaştık. Ve görüştük. Sözde dost idik. Sanatsal bir arkadaş idik. Ama bizim bilmediğimiz bir şey var imiş. Ona da kader diyorlar. Ona da kısmet diyorlar. Nasıl oldu? Seni sevdim. Sana değer verdim. Ama bu senden ve bana göstermiş olduğun yakınlıktan değil, yüreğimdeki cızırtının sesi, yüreğimdeki o kara günlerin ak günler içerisine girmesi gerektiğinin sevgi sesi. Ve bir iki konuştuk, sohbet ettik. Biz hayatımızı ölünceye kadar sevgilerimizle, kopmayacak olan urganlarla bağladık. İşte onun için diyorum ki sen ne dersen de, sen ne düşünürsen düşün, sen benim sevgimsin, sen benim sevdamsın, sen benim eşimsin, sen benim kişiliğim, karakterim, ahlakım, namusumsun.
İşte dertli sana bu kadar yakın. Eğer uzak isem hoş gör. Senin kalbinin içindeyim ama gözlerim kör değil. O kalbindeki duyguların ses tellerini duyuyorum. Biliyorum sen de benim yüreğimdesin. Ve düşmanları çatlatmak için haydi gel yine sanata, yine birliğe, yine beraberliğe. Ta ki bu dostların görebileceği, erişebileceği, düşmanlarımızın çatlayacağı yere. Seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum.